Aşkım bugün yemekte ne var?
Kuru fasulye yaptım aşkım.
Senin ben tipin ne? Tamamdır aşkım. Oğlum ne yapıyorsun?
Baba bana araba al.
Araba mı alayım?
Evet babacığım bana araba al.
Oğlum paramız mı var?
Ya baba al işte.
Tamam oğlum, almaya çalışacağım, almaya çalışacağım. Allah'ım yarabbim, bunlar hiçbir şey anlamıyor ya. Neyse gidelim bakalım şimdi hızlıca kendime güzel bir tarlamı toparlayayım. Tarlam da zaten büyümüş. Hemen şöyle toparlayalım bakalım. Aha! Bu ne lan böyle? Aa, buraya zengin çocukmuş, pislik zengin. Hemen beni soyacak tabii ki de. Neyse tamamdır. Beni hep kıskanıyor görüyorsunuz. Bakar mısınız evime? Mükemmel bir evim var. Ailemle beraber yaşıyorum. Neyse tarlayı toparlayıp daha sonra gidip aileme güzel güzel arabalar, yemekler alacağım. Evimde birazcık paracığım vardı. O paracıklarla gideceğim marketten abur cubur alacağım. Neyse hadi bakalım. Şunları toparlayalım. Şöyle hemen. Allah, tarlam ne kadar büyümüş lan öyle. Çok fazla tarlam büyümüş. Çok sevindim la. Neyse tamamdır. Hop böyle bunları da ekelim şöyle. Allah, arkadaşlar sizden buradaydınız. Hepiniz hoş geldiniz videoma arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ana ben çok iyiyim la. Bugün var ya oğluma gireceğim, araba alacağım. Oyuncak arabayı çok seviyor. Hadi bakalım. Hemen gidelim şöyle biz de satalım. Daha sonra oğluma gideyim de bir araba alayım la. Arabayı çok sever oğluşum. Oğluşum araba almaya gidiyorum, sana geleceğim. Hadi bakalım şimdi gidelim araba almaya. Valla fakirlikten ölüyoruz. <laughs> Cebimizde 5 kuruş yok, oğluma araba alıyorum la. Ne kadar delikanlıyım. Ha, oğluşum bekle, ben sana araba almaya gidiyorum.
Ana oğlum. Tamam babacığım bana araba al.
Ana tamam alacağım. Hadi bakalım şöyle alalım. Aha 9 lira, 9 tane altınım, 6 tane demirim. Bunlarla gidip araba alacağız şimdi. Hızlıca gidelim bakalım. Umarım beni dövmezler. Bak hemen şuradaki fakir şeye gidelim bakalım garaja. Umarım şuradaki adam beni dövmez. Vallahi bu parayla inşallah arabayı da şuradaki arabayı alacağım. Hadi bakalım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum. Ben bir araba alacaktım oğluma.
Tamamdır, ne kadarın var?
Vallahi benim 9 tane altınım var. Bu araba eder mi?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan?
Yok abi, ne dalga geçmesi, Allah'ını seversen araba alacağım ya.
Sen benimle dalga geçiyorsun CEO.
Ne oluyor lan, vallahi ben bir şey yapmadım.
Senin işin şimdi bitti, bekle. Çağırdım CEO, gel CEO.
Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu?
CEO bu benim evimden 5-9 tane altına araba almaya çalışıyor.
Sen ne demek almak lan? Allah sana Allah sana Allah sana.
Allah hadi vurma, hadi hadi vurma, hadi vurma.
Allah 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 Allah. Bir daha gelme lan bu dükkana.
Of benim ağzımı burnumu kırdılar. Of ya, Sığamadım dedi geldi benim kafamı burnumu kırdı. Neyse gideceğim ve oğluma söyleyeceğim araba alamadığımı, burnumu kırdılar.
Oo, acaba benim elmaslarım geldi mi dışarıya bir gideyim bakayım bakalım. Bu arada benim ismim Milyoner Köylü. Çok fazla zengin olduğum için elmas kesiyorum bankaya. Hadi bakalım gidelim bakalım bankadan elmaslarım gelmiş mi? Evet çocuklar, elmaslarım geldi mi?
Evet efendim, elmaslarınız geldi.
Elmaslarım nerede benim?
Kasanın içine kadar elmas dolu.
Kasanın içine kadar elmas doğru gidelim hemen bir bakalım bakalım. Hemen gidip şöyle bakalım. Ha, bu kadarcık mı?
Evet efendim, bu kadarcık.
Of be, çok azmış ya. Bakar mısınız ya, bu kadarcık elmas benim nereye yetecek ya? Ben daha layığım. Bakar mısınız şunlar ya? Oo, bazıları boş bunlar çocuk.
Efendim bu kadar bankada para çıkmış.
Nasıl o kadar para çıkabiliyor? Ben daha fazla zenginim. Daha fazla zengin olmak için gidin bütün elmasları soyun.
Efendim yapamayız.
Gidin yapın dedim sizlere, yoksa sizleri kovarım.
Tamamdır efendim, gidiyoruz.
Hadi hızlı olun. Ben de gidip kendime güzel bir araba alacağım. Hadi bakalım. Şimdi gidelim kendimize güzel bir araba alalım. Vallahi bıktım bu korumalardan. Hiçbir şey beceremiyorlar. Bugün az para getirmişler. Gelmiş bir de fakir önüme ev yapmış. Burası ev böyle. Böyle böyle patlattıracağım. Hemen gidelim bakalım şimdi kendimize güzel bir araba alalım. Vallahi artık bıkmak üzereyim. Çünkü bütün arabaların hepsini satın almışlar. Şu araba artık benim olduğu için hemen bu arabayı alacağım. Şimdi evime götüreceğim. Hadi bakalım şimdi götürelim bu level. Bu arada siz de videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben zengin köylü. Şöyle hemen şunu bırakalım şuraya. Tamamdır. Hadi bakalım şimdi gideceğim ve fakirlere gideceğim, biraz para dağıtacağım. Çok fazla param olduğu için bu parayı tek başıma harcayamam. Hadi bakalım şimdi gidebiliriz. Neredeymiş bu fakirler bakalım. Ha fakir, ne yapıyorsun la?
Ana iyiyim, sen ne yapıyorsun?
Sana biraz para getirdim. Al bakalım sen biraz para. Bu paralarla kendine güzel eşyalar alırsın.
Ana teşekkür ederim, Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz. Hadi bakalım selamünaleyküm fakir.
Ana aleykümselam.
Biraz para getirdim sana. Al bakalım bu paraların hepsini. Kendine bir şeyler alırsın. Fakir olur fakir seni.
Ana teşekkür ederim la bana itiraf ettiğin için.
İhtiraf ettim sana, hakaret ettim. Allah Allah. Selamünaleyküm hamburgerci.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Allah fakir, al bakalım bu paraları. Sana biraz para harçlık vereyim.
Teşekkürler efendim.
Hadi görüşürüz. Neyse. Hadi bakalım, bu motor ne kadar?
Motorun fiyatı yok efendim.
Nasıl yok ya, ben bunu satın almak istiyorum. Ben buna toplam 1 milyon tane elmas vereceğim.
Efendim alın sizin olsun.
Al bakalım, bu da senin paran. Al sana. Hadi bakalım şimdi gidiyorum ben. Bu motor artık benim. Şunu hemen götürelim. Şunu hemen taşıyalım bakalım. Bunu götür. Bunu sonra bana getirirsin.
Tamamdır efendim.
Hadi görüşürüz. Biraz gideceğim kendime elmas alacağım. Elmaslarım azaldı valla. Hadi bakalım gidelim hemen biraz elmas alalım. Bu arada siz de videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hızlıca gideceğim, biraz elmas alacağım.
Vallahi bu fakirlere yardım etmekten benim de elmasım kalmıyor. Çünkü ben daha çok zengin oluyorum. Bu fakirlere yardım ettikçe bu köyün başkanı ben olacağım. <laughs> Benden kimse başka kimse burada başkan olamaz. Çünkü en zengini benim bu köyü. En zengin köylülerdenim. Ben de gittim zengin evini soydum ve zengin oldum. <laughs> Neyse tamamdır. Bu ev kiminmiş böyle, arabasını da çaldım zaten. Hemen gideceğim. Aha burada bir tane enayi köylü var. Bu enayi köylüye şimdi soracağım. Lan enayi köylü, sana elmas vereyim mi?
Allah rızası için bir tane elmas.
Al bakalım, sadakam olsun. Bunlarla git kendine güzel evler alırsın.
Allah razı olsun abi, Allah ne vurardım versin versin.
Allah evet ne diyorsun ya. Allah Allah. Hadi bakalım gidelim şimdi kendimize güzel bir Lamborghini almaya. Hani aileme ekmek aldım vallahi, bu ekmeklerin hepsini şimdi yiyeceğiz. Vallahi birisini soydum la, ekmek verdi bana beleşten. Vallahi ne kadar enayiler varmış la. Hadi bakalım şimdi gideceğim, bunları aileme vereceğim. Kaç gündür aç duruyorlar. 2 gündür eve gitmiyorum la. Hadi bakalım. Oğlum ben geldim.
Babacım babacım hoş geldin.
Hoş buldum oğlum. Al bakalım ekmek, sen de karıcığım. Sen biri. Ana. Hemen şunu alalım bakalım. Of, şu ekmekleri şuraya koyalım. Çiçekleri de koyayım. Bunları da yeriz. Hadi gidiyorum ben aşkım. Kendinize iyi bakın. Ben gideceğim biraz maden yapacağım. Tipini. Neyse tamam gidelim bakalım. <laughs> Onu tip benim sesime benziyor o sevgilimin ismi de ya. Neyse hemen gidelim şunları öldürelim de biraz yemek kazanalım. Tamamdır. Bugün de yengeç yiyeceğiz. Hadi bakalım. Aha buraya elmas atmış. Bu elmasları ben bir alayım. Allah zengin oldum la. Gideceğim kendime güzel bir tane şey alacağım la. Gideceğim cips alacağım. Çok acıkmışım valla. Neredeydi bu bakkal? Bakkalları bulmam lazım. Şöyle aha bakkal buradaydı. Merhaba, ben bir tane cips alacaktım.
Allah'ın fakiri git buradan.
Tamam, benim elmasım var. Az sonra elmas. Bu elmaslarla bana biraz cips ver.
Tamamdır efendim, teşekkürler efendim. Al bakalım bu elması.
Hadi bakalım.
Al.
Teşekkürler. Hadi bakalım. Birisi de elmasları çaldım. Şimdi gideceğim oğluma cips vereceğim. Biraz da ben yiyeyim. Oh, cipslerin tadı çok güzel. Vallahi bu cipslere bayıldım. Oğlum al sana cips aldım. Bu cipsleri için hemen yiyebilirsin. Çabuk.
Tamamdır babacım, teşekkür ederim.
Önemli değil oğlum. Hadi bakalım ben de gidiyorum. Vallahi oğlum çok mutlu ettim. Neyse şimdi gidip biraz çalışacağım. İş yerime gitmem lazım. Yoksa işten kovulurum vallahi, para kazanamam.
Köylü ne yapıyorsun la?
Ana iyiyim valla, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Sana biraz para vereyim mi?
Anne versene la, anne babama bir şeyler alacağım.
Al bakalım sana biraz para. Bu paralarla annene babana bir şey alırsın. Hadi görüşürüz. Neyse. Arkadaşlar sizden buradaydınız. Hepiniz hoş geldiniz videomuza arkadaşlar. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi sizlerle beraber ben zengin köylü olarak buradaki garajı satın alacağım. Hadi bakalım şimdi gidelim ve satın alalım. Bu kapıyı zaten yaparız. Şimdi gidelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben bu garajı satın almak istiyorum.
Anlamadım.
Bu garajı satın alacağım ben.
Tamamdır, toplam ücretiniz 3 milyon.
3 milyon bu ne kadar ucuzmuş la? He ucuz.
Anne ne ucuzu la?
Bildiğin ucuz.
Ucuz filan değil, alamazsın.
Alırım ben. Al senin bu paran 3 milyon. Hadi bakalım artık buradan gidebilirsin.
Tamamdır, gidiyorum. Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz. Ana gitti valla. Artık bu garaj benim. Neyse. Şimdi gideceğim korumalarımı söyleyeceğim. Bana gitsinler biraz para getirsinler. Alo korumalar.
Evet efendim.
Bana bir sürü para getirin.
Tamamdır efendim, hemen paranızı getiriyoruz.
Hadi bekliyorum. Garajın oraya gelin.
Tamamdır efendim, hemen geliyoruz.
Hadi hızlı olun. Tamamdır arkadaşlar, şimdi geliyorlar. Neyse ben de gideceğim şuradaki araçların hepsini kontrol edeceğim. Şimdi canım sıkıldı. Vallahi bu arabaların hepsi çok güzelmiş. Vallahi zenginlik böyle bir şey işte. Of, bu korumalar da kaldı böyle. Çok sinirlenmeye başladım. Artık bu koruma gelip benim paralarımı getirsin. Of, aha geliyor.
Efendim getirdim paranızı, alın bu bütün paranız sizin. Tamamdır, alın böyle.
Tamamdır, ver bakalım. Bu kadarcık mı?
Evet efendim, bu kadarcık. Bu kadarcık para yeterli. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz bakalım. Neyse bu kadarcık parayla idare edeceğim artık. Neyse bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.